Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden Vodafone mobil hattınızla e, ilgili abonelik bilgilerini nasıl sorgulayabilirsiniz, öğrenebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadaki hizmetlere gelip burada firmaları seçeceğiz. Daha sonra sol altta mobil hat kısmı yer alıyor. Mobil hattı seçtikten sonra en alttan Vodafone kısmına e, burada tıklayacağız. Şu anda yukarıda gördüğünüz gibi abonelik, borç ve alacak sorgulama kısmı yer alıyor. Burada sizler Vodafone'da üzerinize kayıtlı abonelik bilgilerini sorgulayıp öğrenebilirsiniz. Dilerseniz borç ve alacak sorgulama kısmına da aynı zamanda bakabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.